Türk mutfağının pek çok lezzetinde karşı karşıya gelen Türkiye ve Yunanistan'da kokoreçin hangi ülkeye ait olduğu konusu gündemdeki yerini korurken bir hamle de Bozüyük kokoreççisi konusunda Bilecik'ten geldi. Kokoreç, ülkemizin ünlü sokak lezzetlerinden biri olarak biliniyor. Geleneksel tarifleri öne çıkmasıyla bilinen Lezzet Atlası en iyi sakatat yemekleri listesinde Yunan lezzeti kokoreçsiyi ilk sıraya yerleştirirken, Türkiye'de kokoreç ise aynı listede dördüncü sırada yer aldı. Yaşanan bu tartışmalar ardından Bilecik'te düzenlenen Yöresel Ürünler Festivali'nde yüzlerce yemek gün yüzüne çıkarken en fazla ilgiyi kokoreç, bıldırcın kebabı ve yoğurtlu gözleme gördü.
Bunu şey dörde mi bölüyorsunuz?
Bilecik'in coğrafi işaretleme çalışması gerçekleştirilen Bozüyük kokoreçi ile alakalı olarak çalışmalarımızı başladık. Ee, Kalkınma Ajansımız, Bilecik Valiliğimiz, Ticaret Sanayi Odalarımızın da destekleriyle elli yıldır e, uzun süredir Bilecik'te ve Bozüyük'te e, buradaki yetişmiş olan hayvanlarımızın etinden yapılarak servis edilen kokoreçimiz inşallah öncelikle bölgesel, sonra ulusal ve daha sonra da uluslararası literatürde e, coğrafi işaretlenmiş olarak tarihe geçecek ilk kokoreç olarak e, görüyoruz. İnşallah bundan sonraki yapılacak e, alanlarla da bu servislerimizi, alan ağımızı da genişletmeyi hedefliyoruz. Herkesi de Bilecik'i kokoreç yemeye davet ediyoruz.
Bugün artık bize her gün her gün şey gelecek. Farz oldu. Ya artık her gün gelecek herhalde. Öyle gözüküyor. Evet, tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ama bir akşam gelin sonra inşallah. Meşhur kokoreç.